Tam hazırlanacağım, çıkacağım birazdan. Her şey tamam mı? Of, mecbur Feyza'ya geldim. Ay, çok kötü hissediyorum. Feyza, tık tık tık. Uf, kim bu saatte ya? Bir dışarı çıkayım dedim. Allah kahretmesin ya. Efendim. Aa, kanka. Kanka, şu an hiç sana açıklama yapamayacağım. Bunu al. Nereye saklayabiliyorsan sakla, tamam mı? Sakın ama bak, sakın. Neden? Çok konuşma kanka, kapat. Uf, Allah'ım çok kötü hissediyorum. Ne bu ki şimdi? Yukarı çıkayım koyayım. Hemen bir yukarı çıkayım koyayım. Evet. Nereye koyabilirim? Şu en yukarıya. En yukarıda kimse görmez. Aa, bir dakika. Şu sahte olandı. Şunu koyuyorum. Sahte olan olmaz çünkü. Bu oyuncaktı. Karıştırmayın, bunu atayım çöpe ben. Muhammed Ali de bakım yaptıracaktı ya. Onunla mı çıksaydım dışarı? Bakım yaptıracaktı. Bayağı gençleşti. Baksanıza bana, ben gençleştim. Ay, ben kimle konuşuyorum? Telefonumu alayım da artık çıkayım bence. Eslina temizliğe gelecek. Eslina temizliğe gelecek. Kanka neden hala buradasın? E, gidiyorum ya, gidiyorum.
Ablamın evine gideyim artık temizliğe ya. O dışarıya çıktı mı acaba? Neyse. Ama kapıyı açık unutmuş. Neyse. Üst kata mı çıksam acaba? Neyse, temizlik malzemeleri nerede acaba? Üst kata çıkayım ben de. Orada var belki. Oraya sak. Üstten başlayacağım temizliğe. Şimdi nerede temizlik malzemelerim? Aa, suyu açık unutmuş. Kapayım ben de. Nerede ki? Ha, burada. Hemen işi başım başım baş. Burada şey var. Emre aldı. Neyse ya. Ay, kafama çıktı. Şimdi bunları temizlemeye başladım. Dıngır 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 dıngır. Dolapların tadını alayım. Şimdi Feyza ablamın odasındaki, aha, kapıyı da açık olmuş buranın. Şimdi şu süpürgeyi mi ne adını unuttum, onu kapatayım. Şimdi böyle şöyle fırçalayayım güzelce. Dıngır dıngır dıngır. En sevdiğim şarkı dıngır şarkısı. Şurayı da oh. Oh, kıyafetleri var burada. Tertemiz. Şu merdiveni çıkayım da yukarıyı temizleyeyim. Çıkayım.
Bu ne? Çok güzel. Aa, mükemmel ya. Bunu en iyisi almalıyım Feyza ablamdan gizli. Nereye koysam bunu? Nereye koyabilirim ya? Mehmet Ali böyle şeyleri bilir. Ben onu alayım en iyisi. Nerede telefonu? Heh, buldum telefonumu. Hemen şimdi Mehmet Ali'yi alalım. Alo.
Alo kanka sağda mı? Ne oldu?
Mehmet Ali abi. E, burada bir tane kar küresi gibi bir şey buldum da ben Feyza ablamın temizliğini.
Fotoğrafını ben şu anda vuruşum fotoğrafını at.
Tamam, fotoğrafını.
Ee, şey bakımdayım. Şu anda e, bakımdayım. E, o, o yüzündeki şeyleri kurumasını bekliyorum.
Tamam da ama kar küresi gibi bir şey buldum burada.
Onu e, sakla işte bir yere. Unutmuş.
Fotoğrafını atayım mı?
At tamam at.
Tamam atıyorum babacık, bekle. Çekeyim. Heh, çektim. Şimdi göndereyim. Bak.
He, bu valla zaman küresine falan benziyor.
Telefonu kapatmamış mıyım ben?
Yo.
Ne?
Gelin gelin beş gelin. Dolmuşu kaçırmazsam inşallah.
Tamam tamam hadi bay bay. Hadi, hadi. En iyisi bunu cebime koyayım. Cebimde ama yer varsa. Nereye saklayabilirim? Tamam şimdi ben oturayım, Mehmet Ali'yi bekleyeyim. Yani Mehmet Ali abi. Arayayım.
Ya geliyorum bir dakika bir dur. Abi abi bitti daha.
Bitti bitti, çok güzel oldun lan. kırk yaş gençleştim, bak git aynaya.
Öyle sallıyorlar. Bizi dolandıracaklar. Ya ben... Bu ben değilim. Yok. Yok. Abi birini, abi yanlışlıkla birinin fotoğrafını koymuşsunuz aynaya.
Ne alaka kardeşim, o sensin işte, niye bu kadar şaşırdın?
Of. Karizmama bak lan.
Resmen gençlik haline düş dönüşmüşsün değil mi?
Ronaldo'nun da var ya.
Aa, ben de kime benzeteyim diyordum. Ronaldo'ya çok benziyorsun. Neyse, senin iş, işin var herhalde. Kuzenin arayıp duruyordu. Parayı öde de çık artık.
Kaç lira abi?
Ee, yirmi bin euro.
Ha? Duyamadım.
yirmi bin euro.
Allah'ım şu elim elim cebime uzanmıyor. Ay ay ne anam uzandı. Tamam ee, şuradan al. Tamam hadi abi görüşürüz. Sağ ol. Hı? Anam da anam. Ben geldim. Dıgı dıgı dı.
Selamünaleyküm.
Cümmü selam.
Mahmut Ali! Sen kimsin?
Ne var ya?
Sen kimsin be?
Ronaldo'yu.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ben Ronaldo. I am Ronaldo.
Mahmut Ali abi.
İnsan.
Sen kimsin be?
Ya konuya geç konuya.
Heh, şimdi bu elimdeki şey ne benim? Bilmiyorum.
Hey, bakalım. Oo, oo. Şuna bir elli. Bu zaman küresine benziyor.
Zaman küresi mi? Zaman küresi mi?
Ee, zaman küresi zaman şu anda alanı var onun. Şu anda ikimizin etrafında bir kare yapı var. Sümerler zamanına kadar götürebiliyor. Yani ilk devre kadar götürebiliyor bizi.
Gerçekten mi?
Evet. Şunu bir şöyle yapınca mı oluyor? Lan ay, ne oldu ya? Bence olmadı.
Mahmut abi.
Bir daha deneyelim ya.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Duy. Ne oluyor? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor ya? Arkadaşlar bu arada e, Muhammed Ali bu e, şeyleri yaptılar ya, küreyle ışınlandılar ya. Şu anda Sümerlerin zamanındalar e, ve her küreyle geçiş yapıldığında yedi nokta dokuzluk bir deprem oluyor. Ben yani Feyza, o yüzden sallandılar. O yüzden yani Sümerler zamanında değil şu anda. Muhammed Ali ve Eslina şu an Sümerler zamanındalar.
Aa, buraya ne ya? Bu, bu, bunlar kim? Burada bunlar kim? Mahmut abi.
Abi Allah Allah Allah
Bunlar kim?
Bra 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 bra.
Bebele bele bele.
La la la.
Bra bra bra.
La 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 abi.
Eysa konuşma, adamları sinirlendiriyor.
Bakalım bakalım. La.
Mahmut abi.
Baba. Aa.
Baba bele. Bele bele bele. Baba sala.
Saldıra. Saldıra.
Baba sala.
Zorla. Saldıra.
Bakalele. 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 Bakalele.
Ulan İskender.
Bakalele. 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 Bakalele.
Çok korktum ya. Hemen eve geldim. Aa, ben, ben bunu saklamıştım. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Bilgisayar otomatikman bağlandığını söylemişti Ece. Hemen bakmam lazım bu. Esna. Muhammed Ali bakımdaydı. Bize geçeceğini söyledi. Esna temizlik yapıyordu. Olamaz. Olamaz. Çık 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 çık. Çık. Aç bilgisayarı hemen. Bir dakika. İlk başta oraya bakma. Allah kahretsin. Hemen bağlan. Hemen bağlan. Feyza'nın bilgisayarda gördükleri.
Tıklale,
Hoppa hoppa hoppa. Allah sizi kahretmesin. Nereye gittiniz siz? Ben bunu nasıl şey yapacağım? Ece'ye nasıl söyleyeceğim? Ece'yi aramam lazım. Ece'yi aramam lazım. Alo. Kanka sana bir şey diyeceğim. Bu e, küre midir nedir ne boksa ne verdiysen artık. Ben burada çocuklar içeri girmiş. Ben bunu nasıl düzelteceğim? Muhammed Ali ve Esna'yı nasıl geri alacağım? Onlar hep Sümerler zamanında mı kalacaklar? Ee, kanka sanırım onlar orada kalacak. Ne diyorsun sen ya? İksirci falan yok mu? Ha evet evet. Bizim şu Hakkı abi var. Ee, o cadı. O iksir yapıyor. Ona gitmen lazım. Tamam sen gel birlikte gidiyoruz. Çabuk çabuk. Kalelele, tıklele, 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 vakale, tinozi, kanine, tıklelele, dans edin la, dans edin, dans edin, da dans edin.
Dans edesin
Ediyorum ki.
Kakale, tıklele, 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 dikade, tıklele, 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 tıklele,
Tıklale, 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 tıklale.
Esna yavaş.
vakale, beke. Ece de gelmedi ya, Allah kahretsin. Hanımefendi, siz iksir mi yapıyorsunuz? Sen neden kapıyı tıklatmadan geldin? Ee, şey, ben bir şey diyeceğim. Şimdi Sümerler zamanında olan birini nasıl iki bin yirmi beşe getirirsin? O elindeki ne? Zaman küresi. Hmm, onunla bilgisayara bağlanabilir misin? Kim Sümerler zamandaymış bakalım. Evet tabii ki. Hemen bağlanayım. Sizin bilgisayarınız değil mi? Evet benim bilgisayarım.
Evet buyurun. Hmm. Muhammet Ali beni duyuyor musun?
Evet. Feyza.
Tıkılele, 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 tıkılele,
Oradan köprü gelin.
Uf, Allah kahretsin. Siz ne yapıyorsunuz orada bakayım?
Halay çekiyoruz halay. Gelin sizi de bekleriz gelin.
Tamam susun şimdi. Şimdi beni dinleyin sadece.
Ne? Ya biz Türkçe bilmiyoruz. Bunlar nasıl susturuyor? Bir dakika pardon onlar bilmiyor. Bir dakika ben ders alıyordum. Adı ne? Pardon onlar Türkçeyi bilmiyor. Ama bir şey diyeceğim. Ben kurs alıyordum. Hoh! Ana! Va!
Bakın.
<laughs> Tamam.
Şimdi e, bekleyin tamam mı? Bunların e, slime bulmaları lazım. Birkaç tane bulmacalar var. Onu yapmaları lazım. Ne bulmacası mesela? E, ne bulmacası? Ne bulmacası? E, şey e, ne bulmacası biliyor musun?
Cadı görüyor musun cadı?
Muhammet Ali yapma. E, onların e, bir tane slime bulmaları lazım. Ya da e, orada büyük ihtimal iskelet vardır. Oradan bir kemik bulup bir yere yerleştirmelerini isteyeceğim. Kemiği nereden bulacaklar?
Var burada. İskelet oku. Gel bak. Gel abi gel. Gel.
Bilgisayardan nasıl sesler geliyor? <laughs> e, kemik olmasa da orada bir tane kıyafet bulsunlar ve yere yerleştirsinler.
Tam çektim.
Muhammet Ali beni duyuyor musun?
He.
E, kadın dediğini duydun mu? Oradan bir tane kıyafet alıp e, oradaki sahilin içine gömeceksiniz. Sonrasında e, başka bir yere ışınlanacaksınız değil mi abla?
Bir şey diyeyim.
Evet evet.
Ya ben bir şey diyeceğim. Bu kadına gıcık kaptım ya.
Bir sus. E, bak Muhammet Ali sus tamam mı? Sakın sus. Ne diyor onlar? Bir şey yok bir şey yok. E, şimdi e, şey onlar bulmacayı bulduktan sonra bu sefer Hititler mi?
Tamam tamam gömeriz tamam gömeriz.
Hititler mi ne? Hititler, Hititler. Hititlerin yanına gidecekler. Hititlerin yanında orada da bir şeyler bulup kuma gömmeleri lazım. Yoksa her şey bozulur. Hititlerden sonra bir tane daha olacak. Onu ne diyebilirim sana? Ee, orada neye ışınlanacaklar biliyor musunuz? Ondan sonrası yok bu kadar. Muhammet Ali tamam mı? Hadi bakalım hadi yapıyorsunuz onu.
Şey kıyafet var mı? Biz gidiyoruz da.
Böyle böyle.
Bra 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 bra.
Böyle böyle böyle.
He bak bak. Var ya bu iskeletor hepinize akıllı lan. Hadi bra. Kom buraya kom. Kom kom.
Kom kom kom.
Ha kom. Kom böyle kom. Ha. Aferin.
Evet başardılar çünkü sallanıyoruz. Farkında mısın? Evet evet biliyorum.
Aa Mehmet Ali abi bura nere be? Havuza gidelim mi? Havuz var.
Ya keşke yirmi bin lira ödemeseydim. Sanırım Türkler dedikleri yere geldik. Tamam mı? Boş verin ya. yirmi bin euro ödedim.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba merhaba.
Labi labi labi. Labi ben yeni geldi.
Sen Hitit? Ha sen?
Ha Hitit. Biz yeni geldi abi ne bura nere?
Çocuk bir dakika içerisinde Hititçe içerisinde. Ana video çıkmış.
Abicim bizim bulacak
Arkadaş biz buraya yeni geldi.
Ben ben o kadar bilmiyorum.
Sallıyor ya bu. Net sallıyor.
Dagi. Dagi abi.
Lan sus lan şimdi kalem. Ya bak bunlar da aynı şey söylüyor. Oğlum söyle bana bak. Uçan gitmeyi basılma.
Gel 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 buraya gel gel böyle kala kala.
Abi, abi biz buraya yeni geldi. Bura e, ne yapıyoruz? Biz burada ne yapacağız?
Konuşun Türkçe.
Biz burada ne yapacağız?
Ben anlamıyorum. Kala.
Biz burada ne yapacağız? Biz buraya yeni geldi. Ne yapacağız?
Esra şey Feyza Feyza.
Feyza abla!
Sizi görüyorum. Sizi görüyorum. Oradaki zarı alıp suyun içine gömün.
Tamam.
Ne zar ya?
Zar yok burada.
Vaka maka anladık. Ben anladım. Ben anladım. Bu konudan bahsediyor. A bakalım.
O zil lan. Feyza'nın Türkçe.
Tamam. Yes yes yes. Feyza abla.
Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Deprem oluyor. Esra.
Tamam tamamdır tamamdır. Tamamdır. Şunları hemen atayım. Benim evimden uzak olsun. Gelirler onlar birazdan.
Aa Feyza abla.
Ay. Oh sonunda hoş geldiniz. Siz benden habersiz neden o küreyi alıyorsunuz? Özellikle de sen Eslina.
Ben almadım. Ben olmadım. Esna dedi ki işte ben bu kire aldım. Bana bir şey bırak ben ya bla bla işte.
Demek sen Eslina. Senle bir daha konuşmuyorum. Hadi bakalım. Çıkın evimden.
Ben değil mi?
Sen de çık çık. Bu arada çok yakışıklı olmuşsun.
Teşekkürler. Ronaldo benden teklif istedi.
Salak mısın Muhammed Ali? Çık hadi çık.
Ya Real Madrid teklif istedi, Ronaldo gidince sen istedin.
Tamam hadi çıkın. Ben sizle bir daha konuşmuyorum.
Ben
O küreyi de bilmem ne yapın. Hadi yürüyün.
Tamam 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 hadi hadi.
Geri zekalı güya evimi temizleyecekti. Çık.
Muhammed Ali abi küre burada, küre burada.
Lan sen ne yapıyorsun ya? Salak mısın? Akıllanmıyor musun? Çık, çık evimden, bile bahçeme bile gelmeyin.